Bizler yönetim kurulumuz olarak göreve geldiğimiz ilk günden beri her zaman ekibimizle beraber esnaflarımıza her türlü hizmetin en iyisini vermenin gayreti içerisinde olduk. Şu anda bunun yine bir örneğini görmekte, izlemektesiniz. Üyelerimiz, üyelerimizin yararına, odamızın yararına olmak üzere bu Ramazan Sokağı etkinliğini düzenledik. Bu Ramazan Sokağı'nı etkinliğini düzenlediğimizden dolayı en başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'e teşekkür ederiz. Bununla birlikte bu Ramazan Sokağı'nda e, stand kiralayan esnaflarımıza hayırlı ve bereketli işler dileriz. Yine bu organizasyonda e, bize maddi manevi her türlü desteği sağlayan organizasyon firmamız Sayın Nurettin Özcan'a da e, ayrıyeten teşekkür ederiz.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, her yıl olduğu gibi bu yılda e, Ramazan etkinliği e, Ramazan etkinliğini e, Rabia Meydanı'nda, Urfa Rabia Meydanı'nda e, düzenlemiş bulunmaktayız. E, bu oluşumda emeği geçen e, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'e, e, akabinde e, Bakkallar ve Bayiler Odası Başkanımız Sayın Mehmet Altun'a e, kendilerim ve şahsım adına teşekkür ediyorum. E, burada her yöreden, e, yani buranın esnafı yanı sıra her yöreden gelen esnaflarımız var. Yöresel ürünler, hediyelik eşya, el sanatları, takı e, tarzında e, ürünlerimiz var. Burada sergilemek bulunmaktayız. E, ve ayrıca o çocuklara yönelik bir oyun parkımız mevcut burada. E, çocukların, yani insanların alışveriş yaparken çocukların da eğleneceği bir e, alan oluşturduk burada. E, bayrama kadar e, devam edecek bu e, Ramazan sokağında e, biz de buradan bütün Şanlıurfa halkını bu etkinliğe davet ediyoruz.